Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hocanız. Bugün H T M L eğitim setinin üçüncü videosuyla sizlerleyiz. Bu videoda metin etiketlerinden bahsedeceğiz ve daha sonra konu anlatımı bittikten sonra da güzel bir örnek yapıp dersi bitireceğiz arkadaşlar. Hadi dersimize başlayalım. Metin düzenleme etiketleri kullanılarak metinler üzerinde görsel düzenlemeler yapılabilir. Yazının boyutu, rengi, şekli gibi değişiklikler yapmamıza imkan sağlıyor arkadaşlar. İlk başta kullanacağımız etiket bizim H X etiketi. H X etiketinde yine açıyoruz ve kapatıyoruz. H X etiketini açıyoruz ve kapatıyoruz. Buradaki X ifadesi bir ile altı arasında değişebiliyor. Biliyor. Yani bir en büyük, bir en büyük, altı en küçük, küçük başlık. Biz H X ifadesini dokümanlara başlık eklemek için kullandığımız bir etiket aynı zamanda. Bunu da belirtelim. Ee, hemen şurada yine bizim Notepad plus plus'ta örnek olarak gösterelim. H diyorum. H bir açtım ve etiketimi hemen kapatıyorum. Dikkat ederseniz. Hemen yazıyorum. Metin düzenleme etiketleri. Evet. Bakın şu an bir tane oluşturdum. Kaydediyorum. Ve Google Chrome'da hemen bakıyorum. Bakın H bir en büyük başlığımız bu şekilde. Bir diğer başlıklara da bakalım hemen. Şunu kopyaladım. Bir aşağıya aldım. Bir aşağıya daha kopyaladım. Bir aşağıya daha kopyaladım. Hemen şuraya H iki, kapanışına da yine H iki, H üç, buraya da H üç. Yine H dört ve buraya da H dört dedim. Yine bakalım boyutlarının nasıl değiştiğini siz de görün. Şöyle yazdığımız zaman bakın en büyük başlık bir alt, bir alt ve bir alt başlık. Bu şekilde biz şu an dörde kadar yaptık. Bu şekilde altıya kadar, H altıya kadar gidiyor arkadaşlar. İlk örneğimiz, ilk e, etiketimiz bu.
İkinci etiketimiz bizim yine şurayı siliyorum. İkinci etiketimiz ise B etiketi. Yani B etiketi yazdığımız yazının şöyle B etiketini yine açıyorum ve kapatıyorum. B etiketini açıp kapattım. B etiketi arasına arasına yazdığımız yazının yazının kalın olmasını sağlar arkadaşlar. Bu etiket arasına yazdığımız yazının kalın olmasını sağlar arkadaşlar. Bunu da örnek olarak yine bir tane şuraya yazalım. Hemen B etiketini açıyorum. Bakın açtım. Hemen B etiketini kapattım. Bu aynı zamanda Word'deki şu kalınlaştırma işareti vardı ya arkadaşlar. Yazıyı kalın yapmak için kullandığımız. Şu yazıyı mesela şöyle kalın yapmak için kullandığımız işlemin aynısı. Buraya geliyorum, yazıyorum. Boş zaman yoktur. Boşa geçen zaman vardır. Bu yazıyı ben kalın yap yapıyorum hemen. Bakın B etiketin arasında olduğu için otomatik olarak kalın olacak. Hemen çalıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi kalın oldu. Peki ben arasındaki bir metni kalın yapmak istersem ne yapacağım? O zaman da şurayı bakın siliyorum. Boşa geçen zamanı sadece kalın yapacağım. Yine şurayı da sildim. Boşa geçen zamanı yapacağım demiştik. Hemen şu şekilde kaydediyorum ve tekrardan çalıştırıyorum. Bakın ne oldu? Boş zaman yoktur normal ve boşa geçen zaman yazısı bizim kalın oldu. B etiketini biz bu amaçla kullanıyoruz arkadaşlar. Bir diğer etiketimiz ise hemen bir alt satıra geçerek şuraya yazayım. U etiketi. U etiketi de arkadaşlar yine aynı şekilde yazının altı çizili olması için kullandığımız etiket. Arasına yazdığımız yazının yine aynı şekilde B etiketiyle aynı. Arasına yazdığımız yazının şurayı kopyalıyorum. kontrol C, kontrol V. Arasına yazdığımız yazının kalın arasına yazdığımız yazının altı Altı çizik olmasını sağlar bu da arkadaşlar. Hemen şurayı yine kopyaladım. Bakın örnek uygulama olarak da yine hemen alta bir tane yapalım. Şuraya yapıştırdım. B etiketini sildim. Bakın buranın altı çizik olmasını istiyorsam bu sefer de U etiketini kullanıyorum. Bakın boşa geçen zamanın altını çizik yapacağız. Kaydettim sayfamı. Tekrardan çalıştırdığımda bakın gördüğünüz gibi boş, boş zaman yoktur. Boşa geçen zaman vardır yazısının bakın altı çizili hale geldi arkadaşlar. Bunu da geçtim. U etiketini. Bir diğer etiketimiz yine bizim I etiketi. I etiketi de I etiketi de arkadaşlar yine açıp kapatıyorum. Yazımızın italik olmasını sağlıyor. Arasındaki yazının italik olmasını sağlıyor. Şuraya yapıştırdım. İtalik olmasını sağlar. Tekrardan şurada örnek uygulama olarak yapıyorum. kontrol C, kontrol V. Şurayı hemen değiştiriyorum. İyi dedim. İyi dedim. Bakın tekrardan kaydettim ve çalıştırıyorum. Bakın boşa geçen zaman yazısı ne oldu? Sağ yaslı bir şekilde italik oldu. Eğer istersek biz hem kalın hem de altı çizili veya hem kalın hem de italik şekilde de bunu yapabiliriz arkadaşlar. Onun da hemen bir örneğini onun da hemen bir örneğini yapalım şuraya. Burada yine şurayı kopyalıyorum. Bakın kontrol C, kontrol V, şu üst kısmı sildim. Hem kalın hem italik yapacağım. Bakın şu an italik, aynı zamanda kalın da olmasını istiyorsanız şu başına ve sonuna yine aynı şekilde B etiketini kapattığımız zaman ne oldu? Hem kalın hem de italik olacak yazımız. Kaydediyorum ve tekrardan bakıyoruz. Bakın ne oldu? Hem kalın hem italik bir şekilde yazımız geldi. Aynı zamanda altı da çizili olsun derseniz bu sefer U etiketini de ekleyebilirsiniz. Hepsini de tek hamlede kullanabiliyoruz. Tekrardan çalıştırıyorum. Bakın bu sefer de altı aynı zamanda çizik olarak geldi arkadaşlar.
Bir diğer etiketimiz de arkadaşlar B R etiketi. B R etiketi arkadaşlar Enter tuşu görevini görüyor. Aynı zamanda bir alt satıra geçmek için kullanılır. Bu etikette yalnız diğer etiketlerden farkı bu etiketin kapatma işlemi yok. Kapatma işlemi işlemi yok. Kesinlikle arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Hemen bununla ilgili de şöyle küçük bir örnek yapalım. Şurayı siliyorum yine. Bakın şurayı sildim. Küçük bir örnek yapalım. Şöyle ben hemen ufak bir yazıyı alayım. Üstad Necip Fazıl'ın şiirin iki kıtasını aldım. Kopyaladım. Bakın bunu kaydediyorum. Ve şu an web tarayıcımda bu şöyle yeniden düzenlediğim zaman bakın yan yana görünüyor. Gördünüz mü? Ben bunu B R etiketiyle bir alt satıra alacağım. Her satırdan sonra bir B R etiketi ekliyorum bakın. Her satırdan sonra bir alt satıra insin diye her e, mısradan sonra diyeyim. Bir alt satıra insin diye B R etiketi ekliyoruz. Bakın. Şöyle çalıştıralım ve görelim. Bakın şu şekilde. Bakın ne oldu? Bir alt satıra indi. Diğerlerine de B R'yi ekliyoruz hemen hızlıcana. Pardon, şurası İngilizce oldu. Şurayı kopyalayayım. Evet. Bakın ne oldu? Her biri alt satıra indi. Yalnız her dört kıtada bir e, bunda ne gerekiyor? Paragraf başı gerekiyor değil mi arkadaşlar? Bunun için de bizde komutu var. Paragraf komutu da yine biz P olarak geçiyor. Hemen yazıyorum. Paragrafın P'si. Bunda da herhangi bir e, kapatma işlemi e, yapmıyoruz. Nereye eklenirse oradan sonrasını kesip bir alt satıra geçerek paragraf bırakıyor arkadaşlar. Burada dört satırdan sonra bir, iki, üç, dört satırdan sonra biz aslında paragraf başı yapmamız gerekiyordu. O yüzden buraya hemen P'yi ekliyorum. Paragraf başı yapsın diye.
Hemen kaydettim. Tekrardan şuradan görelim. Bakın gördüğünüz gibi paragraf başı yaptı arkadaşlar. P etiketimiz de bu şekilde. Bir sonraki e, etiketimiz ise font etiketi arkadaşlar. Font etiketi de bakın yine aynı şekilde font yazıyoruz ve kapatma işlemini uyguluyoruz. Bu etiketin size yani boyutu, aynı zamanda color, rengi ve yazının tipi içinde face özellikleri bulunuyor arkadaşlar. Kullanıldığı yerdeki metinlerin renk, boyut ve yazı tipini özelliklerini değiştiren kodumuz bizim font kodumuz. Bunu hemen şöyle bir örnekle gösterelim. Font diyorum ve açıp hemen kapatıyorum. Ve e, yazının işte size'ı yani boyutu e, on beş olsun. Ondan sonra rengi yeşil olsun. Green İngilizcesi. Renk olarak dediğim gibi R G B e, içerisinden de kendiniz belirleyip oraya yazabilirsiniz. E, face yani yazının tipi artık Arial, Verdana, Georgia, Times New Roman gibi. Arial olsun. Bunu da belirttik. Yazımız da H T M L eğitim seti üçüncü üçüncü videomuz. Videomuz. Şöyle kaydediyorum ve çalıştırıyorum. Bakın H T M L eğitim seti üçüncü videomuz yeşil demiştik. Yine aynı şekilde ve yazı tipi e, Arial oldu. Size on beş, hatta biraz daha küçültebiliriz size'ını. Şöyle bir sekiz gibisinden küçülttüm. Bakın biraz daha küçüldü yazı. E, font komutumuz da bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki e, kodumuz ise H R kodu. H R kodunu ise biz Yine şuraya yazıyorum. Bir sonraki kodumuz, e, H R kodu. H R bizim yatay çizgi çizmek için kullanılan etiketimiz. E, bunun da yine aynı şekilde size'ı var. Yani size'ı dediğimiz, e, çizgi kalınlığı, çizgi kalınlığı. E, width'i var. Yine width, genişliği, çizginin genişliği. Align özelliği var. Align özelliği var. Yine Align özelliği var. Çizginin sağa mı hizalı olacak, sola mı hizalı olacak, ortalı mı olacak, bunu belirlemek için. Ve aynı zamanda color, yani çizgimizin rengi. Bu özelliklerimiz mevcut. Bunun da hemen bir örneğini yapalım. H R diyorum. Ka-, aç, e, kap, şey yaptım. Hemen kapattım ve içerisine size diyorum. Çizginin kalınlığı dört olsun. Bakın çizginin kalınlığı dört olsun. Width'i sekiz yüz olsun. sekiz yüz piksellik bir çizgi olsun. Aynı zamanda ortalı olsun. Eşittir center. Eğer sağa yassı dersek biz bu sefer ne diyeceğiz? Right diyeceğiz. Sola yassı dersek left. Her iki tarafa yassı dersek justify dememiz gerekiyor. Renk ise renk de mavi olsun. Mavi olsun dedik. Hemen kaydediyoruz ve tekrardan çalıştırdığımızda bakın gördüğünüz gibi ortada bir çizgi, toplam sekiz yüz piksel, çizgi kalınlığı dört, ortalı, bakın ortalı ve rengi mavi arkadaşlar. Ee, şimdi metin düzenleme etiketleriyle ilgili, e, dersimizde anlatacağımız başka bir yer kalmadı. Bunların hepsiyle ilgili, e, güzel bir örnek yapalım ve dersimizi tamamen bitirelim arkadaşlar. E, hemen örneğe geçelim. Evet arkadaşlar, e, örneğimiz İstiklal Marşı'nın, e, on kıtasını web sayfasında yapınız. E, alt başlıkları ise başlık kalın olacakmış, ortalı, kırmızı renk ve H bir olacakmış. E, yazarı en altta sağa, sağa hizalı olacakmış. En altta sayfaya mavi bir yatay çizgi atılacaktır diyor. Hemen oluşturalım. Ben şuradan İstiklal Marşı'nı daha önceden internetten indirmiştim. on kıtasını yazı olarak tekrardan yazmayalım diye. Şuradan hemen kopyalıyorum.
Ve geliyorum Notepad'ime, Notepad plus plus'ıma bunu yüklüyorum. Bakın çalıştırdığımda, bakın kaydettim. Çalıştırdığımda ne kadar dağınık ve karmaşık olduğunu görüyorsunuz. Şimdi ben bunu teker teker oluşturacağım. Kıta kıta oluşturacağım. Önce ne diyordu? Başlık. Şuradan hemen tekrardan bakalım. Başlığımız kalın, ortalı ve kırmızı renkte ve H bir olacakmış. Hemen geliyorum. H bir etiketini açtım ve kapattım. Bakın tekrardan buraya geldim. H bir etiketini kapattım. Gördüğünüz gibi ortalı olacak diyordu. Align komutuyla, yani hizalama komutuyla bunu center deyip ortalıyorum. Bakın. Center dedim. Ortaladım. Kalın olacaktı ve kırmızı renkte olacaktı. Bold diyorum. Kalın olacak çünkü. B etiketi arasına yazılan değerlerin hepsini kalın yapardı. Bunu yaptık. Font olarak da kırmızı renkte olacaktı. Hemen font etiketimizi de kullanıyoruz. Font açtım ve şuraya geliyorum. Tekrardan fontu kapatıyorum. Bakın kapattım. Renk olarak da hemen şuraya fontun içerisine color eşittir red, kırmızı yaptım. Bakın. Ve bir alt satıra geçsin. Bundan sonrakiler yine bir hatta paragraf bırakarak geçsin diyorum. Tekrardan şöyle bir çalıştırıyorum. Bakın İstiklal Marşı ve alt satıra geçti diğerleri hemen. Hemen diğer satırları oluşturuyorum. Her dört satırda bir neydi? Paragraf başıydı. Her satırdan sonra bir alt satıra, her mısradan sonra bir alt satıra geçmesi gerekiyordu. B R etiketine bakın bir tane yazdım. Kopyalıyorum. Kontrol C. Bakın ikinci satır, üçüncü satır. Buraya P etiketini koyacağız. Çünkü paragraf başı olacak bundan sonraki. Tekrardan alt satır, alt satır. Buraya yine P etiketini koyuyorum. Şuraya alt satır, alt satır, alt satır. Bakın şu şekilde görün siz de. Hemen bir çalıştırayım tekrardan. Bakın nasıl olduğunu. Bakın gördüğünüz gibi her dört satırda bir ne yaptık? Bir alt satıra, her satırda, her e, mısrada bir alt satıra, Bir alt mısraya geçiyoruz. Her kıtadan sonra da bir paragraf bırakarak diğer e, kıtaya geçiş sağlıyoruz arkadaşlar. Tekrardan devam ediyoruz. Burada hemen hızlıca P etiketini tekrardan yazdım. Buraya tekrardan B R'mizi ekliyoruz. iki, üç, dördüncü mısrada paragraf başı, bir, iki, üç, dörtte paragraf başı, bir, iki, üç, dörtte paragraf başı, bir, iki, üç, dörtte paragraf başı. Teker teker bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca yapmaya çalışıyorum. Ve P'lerimiz bitti. Bakın hemen şöyle çalıştıralım. Bakın şu şekilde oldu. Gördünüz mü? on kıtasını yaptık. Bunu da aynı zamanda şöyle ortaya da alalım. Bakın hem aynı zamanda center komutunu da görmüş oluruz. Hemen geliyorum şuraya. Center yani ortalama. Hemen başına ve sonuna hemen center yazıyorum. Bakın şurayı da tekrardan kapattım. Kontrol S dedim. Kaydettim. Bakın gördüğünüz gibi on kıtayı da şöyle ortaladım. Ortaya yerleştirdim. Daha sonra ne diyordu? Yazarı ee, şey olacak dedi. Sağda olacak demişti. H üç diyelim. H üç başlık şeklinde. H üç açtım. H üçü tekrardan kapattım. Alink eşittir sağda demiştik. Right belirttik. Hemen içine yazıyoruz. Mehmet Akif Ersoy. Hemen tekrardan çalıştırıp bakıyoruz. Bakın Mehmet Akif Ersoy diye burada hemen gösterdi bize. Sonra en alta bir yatay çizgi çizin demişti.
H R etiketini kullanarak yatay çizgimizi oluşturuyoruz. Kalınlığı üç olsun. Hemen şöyle üç olsun. Ondan sonra width'i yani genişliği dokuz yüz olsun. Aynı zamanda ortalı olsun. Align Center diyerek bir de aynı zamanda ne vardı? Rengini de söylüyordu bize. Color eşittir mavi demişti. Blue dedik. Bakalım şu an hepsini yaptık. Sayfamızda nasıl görünecek? Bakın gördüğünüz gibi örnek uygulamamız bitti. İstiklal Marşı, kırmızı başlık, ortalı e, ve kalın bir şekilde e, yine yazılarımızı e, her mısradan sonra bir alt satıra geçirdik. Her kıtadan sonra paragraf bıraktık. P etiketiyle bir alt satıra geçirirken B R etiketini kullandık. Ve bu şekilde on kıtamızı oluşturduk arkadaşlar. Sonra e, yazarını yine en alta H üç etiketi yani başlık etiketini kullanarak alta sağ tarafa hizaladık. Yine en altına da yatay mavi bir çizgi oluşturarak örneğimizi bitirdik. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Ee, eğer takıldığınız bir yer olursa yorum kısmına e, veya soru olarak oraya yazarsanız e, cevaplamaya çalışırız. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.